Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bizim ilk videomuz. İnşallah kanalımıza, videomuza ve like atarsınız. Hadi başlayalım. Bu arada hemen ben size söyleyeyim. Şu anki videomuz Minişler ana sınıfında. Hadi başlıyoruz. Bu arada ben de bu videonun içindeyim. Beni de görebilirsiniz bu videonun içinde. Hadi başlayalım. Çocuklar hadi gelin. Hamur oynama saati. Hocam hamur oynama saati de mi vardı? Yani öğretmenim. Evet. Yeni öğretmenler söyledi. Böyle varmış. Ben de yeni geldiğim için pek bilmiyorum. Tamam. Ben hamurlarınızı getiriyorum. Tamam öğretmenim. Çok mutluyum. Hamur oynayacağız. Bakıyorum da çocuklar dizilmişsiniz hepiniz hamur oynamak için. Evet hocam, biz çok seviyoruz hamuru. Evet. Tamam. Ben de şunu getiremedim. Öğretmenlerden yardım istiyorum. Tamam. Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim hocam. Tamam. Bir şey değil. Çocuklar getirdim. Şimdi ben şunu bir kaydırayım. Ay. Şuraya gelecektim. Pardon. Açalım hemen bir kutumuzu. Gerçekten çok zor. Alalım. İçinden alıyorum. Ama ben alamayacağım. İçinde var bunu ya. Alamadım. Tamam. Bir kıvamına bakacağım, yapışırsa artık. Çok yapışıyor. Yapışkan. Çok değişik. Oy. Ayağıma bulaştı. Geçtim. Hala çok bulaştı. Çok çabuk çocuklar, oynayamayacağız herhalde. Öğretmenim. Ne yapalım çocuklar? Çıkartmamız lazım bunu. Nasıl oynayacaksın? Çıkartmadan böyle cıvık cıvık. Zaten çıkmıyor. Neyini oynayacaksınız çocuklar? Olsun öğretmenim. Aa, dalın hadi dalın buna.
Bap. Ben de geliyorum. Dop. Dop. Ben de geliyorum. Dop dop. Hayır. <laughs> Ben öyle bir yere kesinlikle girmem. Annem kesinlikle kızar. Siz niye girmiyorsunuz çocuklar? Hocam dedim ya, annem kızar. Evet hocam, bizim annemiz kızıyor. Ama bizimki kızmıyor. <laughs> Yerleriniz kirlenmiş mi? Tamamen. Bence bundan sonra bir banyo yapma hak ettiniz. Evde tabii ki. Evde gerçekten banyo yapın çocuklar. Sizi böyle gördüğümde içim daralıyor. Öbür çocuklar gibi görmek istemiyorum sizi. Öbürkü böyle kirli çocuklar gibi görmek istemiyorum. Öğretmenim merak etmeyin. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ben uça uça hiç kimseye görünmeden giderim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz de ders bitmemişti. Ah, tamam o zaman. O zaman sana bir şey söyleyeyim mi? Gitti zaten. Neyini söyleyeceğim ki? Çocuklar hadi siz de toplanın artık. Evinize doğru yola çıkalım. Tamam. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.